Abi geçmiş olsun.
Sağ olsun.
Ercan Karacan'a selam var abi.
Cenab-ı Allah.
Bir yol verin.
Cenab-ı Allah devletimizin, milletimizin bekasını daimi etsin.
Yol verin. Konuş abi konuş. Vatan hainleri konuşuyor. Sen de konuş.
Bir dakika lütfen efendim.
Konuş abi.
Devam edelim.
Devam et. Haydi haydi. Tamam.
Uzaklaştır. Şuradan bir uzaklaş. Şuradan bir zahmet.
Allah devletimizi, milletimizi korusun. Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem.
Adamsın abi, adamsın.
Rabbime biat ederim.
Allah razı olsun.
Bir yol verin.
Tamam. Herkes geldiği aracı arkadaşlar. Herkes böyle bilsin.
İleri derecede K O A hastasıdır. E, Bolu'nun yüzde yetmiş beş nem oranında yatamayacağına dair raporları vardır. Ancak e, düzenlenen heyet raporları e, bakanlığa sevk edilmemiş. Alaattin Bey bunda bir kasıt arıyor. E, e, bakanlığa müdür tarafından bir şekilde engellenmiş. Normalde bir üst yazıyla bakanlığa yazının sevk edilmesi gerekir. Heyet raporunun sevk edilmesi gerekir ki Adalet Bakanlığı da buna göre işlem yapsın. Sevki başka bir yere, nem oranının düşük olduğu bir yere sevki gerçekleştirsin. E, bildirdiği bu şu an için. E, hükümetle aramı bozmak için, beni hükümete karşı kışkırtmak için e, arada birileri provokasyon yapıyor, değerlendirmesini yaptı şu an için.
Bir not yazmış herhalde Zehir Bey.
Evet, not da burada.
Onu bir onu